Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk 10 Ortaokul kategorisi kitabımızın 21. bölümüne geldik. 21. bölüm Dede ile Tefekkür Yürüyüşü. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları cevaplandıralım. Birinci soru. Aliler hafta sonu ailece dedesini ziyarete gitmişlerdi. Ali'nin annesi ve babası evi temizlemeye başlamışlardı. Bu sırada Ali, Afife, Robo Refik ve dedeleri ne yapmışlardır? A. Onlar da evi temizlemeye yardım etmişlerdi. B. Ormana yürüyüşe gitmişlerdi. C. Bahçede yemek yemeye çıkmışlardı. D. Göl kenarına pikniğe gitmişlerdi. Cevabımız B seçeneği, ormana yürüyüşe gitmişler. İkinci soru. Ali, Afife ve dedeleri ormanda yürürken çeşit çeşit çiçek, böcek, bir sürü kuş ve ağaçlar görmüşlerdi. Bunun üzerine dedeleri de onlara bazı sözler söylemişti. Aşağıdakilerden hangisi bu sözlerden biri değildir? A. Hiçbir şey boş yere yaratılmamıştır. B. Rabbimiz yeryüzünü ve gökyüzünü biz insanlar için hem güzelce yaşayalım hem de bu muazzam alemler hakkında düşünüp ibret alalım diye yarattı. C. Allah Teala'ya tefekkür ve teşekkür etmek gerekir. D. Kuşlar, çiçekler, hava karardığında gökyüzünü aydınlatan ay ve yıldızlar hepsi bize o büyük sanatkarın varlığını ve büyüklüğünü anlatır. Burada dedenin sözlerinden olmayan sorulmuş. Cevabımız C seçeneği, çünkü Allah'a teşekkür ve tefekkür etmemiz gerektiğini Robo Refik söylemiş. Üçüncü soru. Rabbimiz yeryüzünü bizim için çeşit çeşit yiyeceklerle doldurmuş. Bu kadar nimete karşılık ne yapılmalıdır? A. Tüm bu nimetler tüketilmelidir. B. Allah'ın yarattığı her hayvan yenilmelidir. C. Doğadaki tüm doğal bitkiler tüketilmelidir. D. Tefekkür ve teşekkür edilmelidir. Bu nimetlere karşılık tefekkür ve teşekkür edilmelidir. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Ali dedesine tefekkürün anlamını sormuştu. Afife dedesinin cevap vermesini beklemeden Ali'ye nasıl cevap vermişti? A. Düşünmek. B. Yargılamak. C. Konuşmak. D. Karşılaştırmak. Afife tefekkür için düşünmek diye hemen cevap vermiş. Seçeneğimiz A şıkkı olacak. Beşinci soru. Ali, Afife, dedeleri ve Robo Refik ormanda gezinirken sessizce ormandaki sesleri dinlemeye başladılar. Robo Refik de bu sesleri duyuyordu. Aşağıdakilerden hangisi Robo Refik'in duyduğu seslerden biri değildir? A. Ağaçlara tırmanan sincapların sesleri. B. Rüzgarla hışırdayan yapraklar. C. Çocukların gülüşleri. D. Kuşların cıvıltısı. Seçeneğimiz C seçeneği olacak.
Altıncı soru. Dedeleri ile ormanda gezinirken bir ara ormanın sesini dinlediler. Dedeleri çocuklara yaratılan nimetleri ve güzellikleri görebilmenin, bunlar hakkında kafa yormanın ne anlama geldiğini söylemişti. A. Tefekkür, B. Tenkit, C. Tezahür, D. Tenasüp. Dedeleri bunlara bunun tefekkür olduğunu söylemiş. Cevabımız A olacak. Yedinci soru. Dedeleri çocuklara tefekkürün anlamını açıklarken aşağıdakilerden hangisini söylememiştir? A. Sıradan bir düşünme biçimi değildir. B. Rabbimiz tarafından bize armağan edilen her şeyin farkına varabilmektir. C. Yaratılan nimetleri ve güzellikleri görebilmek, bunlar hakkında kafa yormaktır. D. Allah'ın bize sunduğu güzellikleri en güzel şekilde kullanmaktır. Cevabımız D şıkkı olacak. 8. sorumuza geçtik. Tefekkür sahibi bir kişiden hangi davranışın yapması beklenmez? A. Bize verilenleri, kendimizi, elimizi, kollarımızı, gözlerimizi ve tüm azalarımızı en güzel şekilde yarattığı için Allah'a hamd eder. B. Hızlı düşünerek ya da düşünmeden hareket eder. C. Yeryüzünü, gökyüzünü düşünür, verilen bu nimetler için şükreder. D. Her şeyin farkına varır ve ibret nazarıyla bakarak <clears throat> anlamını hissederek düşünür. Doğru cevap B şıkkı olacak. Dokuzuncu soru. Afife'nin dedesi tefekkürün son kapısını neye benzetmiştir? A. Uzaydaki sonsuzluğa. B. Şükür olan yolculuğa. C. Hayata. D. Tevazuya. Afife'nin dedesi tefekkürün son kapısını şükür olan yolculuğa benzetmiş. Cevabımız B şıkkı. 10. soru. Tefekkür sahibi bir kişi nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? A. Düşünmeden hareket eder. B. Elindekilerle yetinmez. C. İyi olan şeylere şükredip olumsuz olanlardan ders çıkarır. D. Sahip olduklarının farkına varamaz. Doğru cevap C seçeneği. 11. soru. Roborefik tefekkür hakkında konuşurlarken tefekkürün önündeki engellerin neler olduğunu sormuştu. Roborefik'in sorusuna ilk cevap veren Ali ne söylemiştir? A. Hız, B. Yaş, C. Konum, D. Yaşam. Ali bunun hız olduğunu söylemiş. Cevabımız A olacak.
12. soru. Okulda zil çaldığı için aceleyle kantinde başkasının sırasını kapan Ali bunu nasıl değerlendirmiştir? A. Düşünceli davrandığını düşünmüştür. B. Sırasını kaptığı çocuktan özür dilemiştir. C. Kimsenin olayı fark etmediğini düşünmüştür. D. Kul hakkına girdiğini düşünmüştür. Ali bu durumdan rahatsız olmuş ve kul hakkına girdiğini düşünmüş. Cevabımız D şıkkı. 13. soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilenlerden hangisi tefekkürün önündeki engellerden biri değildir? 1. Düşünmeden hareket etmek. 2. Kendinden ve çevresinden habersiz yaşamak. 3. Gaflete dalmak. 4. Etrafındakilerin farkına varmak. Tefekkürün önündeki engellerden olmayan sorulmuş. Etrafındakilerin farkına varmak. Cevabımız D seçeneği. 14. soru. Gafletin anlamını soran Ali'ye dedesi cevap vermiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu cevaplardan biri değildir? A. Boş işlere dalıp düşünmeden ve irdelemeden yaşamaktır. B. Tabiatın sesini, kalbinin sesini duymaktır. C. Göremez ve duyamaz olmaktır. D. Gafletten çıkmanın yolu tefekkürdür. Dedesinin cevaplarından olmayan B seçeneği. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi insanların gözünü kör eden, sağlıklı düşünmesini engelleyen bir durumdur? A. Kibir. B. Tefekkür. C. Alçak gönüllülük. D. Şükür. Sağlıklı düşünmenin engellerinden biri de kibirdir. Cevabımız A seçeneği. 16. soru. Aşağıdakilerden hangisi kibirli bir insanın özelliklerinden biri değildir? A. Mutsuzluk. B. Yalnızlık. C. Tefekkür. D. Üstünlük duygusu. Cevabımız C seçeneği tefekkür. 17. soru. Arife aşağıdakilerden hangilerini ikiz kardeşe benzetmiştir? A. Şükür ve hamd. B. Empati ve sempati. C. Teşekkür ve tefekkür. D. İyilik ve güzellik. Afife teşekkür ve tefekkürü ikiz kardeşe benzetmiş. Cevabımız C şıkkı olacak. 18. ve son sorumuz. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnsan tefekkür ettikçe şükrü artar. B. İnsan şükrettikçe daha büyük nimetlere ulaşır. C. Tefekkür gaflete engel olur. D. Tefekkür eden kişi gaflete düşer. Buradaki yanlış olan bilgi tefekkür eden kişi gaflete düşer. Bu yanlış. Cevabımız D seçeneği olacak.
Burada bölümün cevap anahtarı. 21. bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi okumalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.